Sonic, bu aralar duymamış olman imkansız. Seni bilmem ama ben bu mavi kirpiyle eskiden Flash oyun sitelerinde gezinirken tanışmıştım. Özellikle bir oyun var ki onu oynadım ve çok etkilendim. E tabi bu dediğim 5-6 yaşımdaykendi. 15, 20 hatta bazıları 25 yıllık olan bu oyunlara Adobe Flash Player yıllar önce kapatılmasına rağmen Flashpoint adlı bir uygulama ile ulaşabiliyorsun. Uygulamanın nasıl kurulduğunu şu an çıkan videonun başında anlatmıştım. Abone olup aşağıdan beğeni tuşuna bastıysan ve nostalji damarına basılmana hazırsan gel seninle en efsane Flash oyunlarından biriyle videoya başlayalım. Evet çocukluğum. Oğlum Sonic seç start. Allah'ım. Abi dünyanın en iyi kararını aldım şunu oynamakla. Abi lan öldüm. Lan Ultimate Flash Sonic. Ya abi şu oyunu bilen herkes yazsın şu an yoruma. Ya çocukluğum benim bu oyunla geçti. Çocukluğum bu oyun ya. Aa Sonic'i ben bu oyunla tanıdım lan. Yeri cidden ayrı lan. Herhangi bir Sonic oyunundan da ayrı yeri bende. Hani böyle en özel Sonic oyunu benim için bu. Evet hani resmi bir oyun da yok ortada ama tamam olsun. <laughs> Olsun yani. Bu oyun genel olarak Sonic Advance 2'nin olması lazım. Üzerine yapılıyor ama yani şunu şöyle açıyorsun, Sonic yazınca bu çıkıyordu zaten. Yani Google'a Sonic oyna yazınca bu çıkıyordu. Sonic oyna yazan ben bunu gördüğünde çok etkilenmişti. Yani kesinlikle ya. Oyun kısa da bir oyunda hatırladığım kadarıyla. Neyse oynayacağız göreceğiz ya. Tamam şöyle çıktım. Ne? Nasıl öldüm ya? Abi bölüm hatırladığım gibi, oyun cidden hatırladığım gibi lan. Abi ne oynardım lan, ne oynardım şunu. Defalarca bitirdim. Şöyle bak, şunların da kenarlarına gelince sizi daha çok zıplatıyordu şöyle. Ha tamam. Abi ya Sonic'i harbi biliyorsam bundan biliyorum yani. Sonic'le tanışma hikayem ya şu oyun. Abi evet böyle bir şey vardı. Evet aşağıya gizlice gittim. Bitiyor galiba bölüm şurada. Evet abi. <laughs> Abi boss'u da hatırlıyorum. Boss'u da hatırlıyorum ya. Ya bu oyun benim hem böyle Sonic'le tanışma hikayem hem platform oyunlarıyla da tanışma hikayem gibi bir şey. Ben küçükken Mario Forever diye bir oyun vardı. Küçüklüğümüzün Mario Flash oyunlarını oynadım videosunda ben onu oynadım. Gittim ben Mario Forever'la komşunun bilgisayarında tanışmış olmam lazım. Hani oyunu gördüm ve etkilendim. Bu oyunu da internet sitelerinde gezerken gördüm. Bu da aynı zamanlarda keşfettiğim bir oyundu yani küçükken 5-6 yaşında falan. Yani okuma yazma biliyorumdur. Yani daha yeni öğrenmişimdir falan filan anca. <laughs> Abi ya. Oo hatırlıyorum buraları, hatırlıyorum. Yardır. Abi müzik, şu müzik çok nostaljik benim için. Düt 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 düt. Oo dur dur dur, dönüyor dönüyor. Hayır hayır yanlış. Allah öldüm. Öldüm, öldüm. İndik aşağı şöyle. Şöyle. Ne oldu lan? Niye geri atıyorsun beni? Evet şok şok haber. 15 yıl sonra LatinTrousle burayı geçti. Geçiyor, geçiyor ve geçti.
Aha ikinci bölüm diyor. Hayır vuruldum. Hayır öldüm. Tezgaha geldik. Tezgaha düştük. Lan. Lan öldüm. Bir şey diyeceğim. Pasaport kısmına bir şey yazıyorduk. Dur. Abi pasaport kısmına bunu yazıyorduk. Sonrasında tıkladım. Aha vallahi kabul dedi. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet Shadow geliyor. Böyle yapınca Shadow'la oynayabiliyorduk. Oo Shadow geldi. Abi ya hatırlıyorum. Küçükken bunu öğrendiğimde de sevinmiştim bayağı. Ana bununla da oynayabiliyoruz diye. Shadow'u tabii o zaman çok da bilmiyorum. Şu var ya şu çok gıcık bak. Tutturamıyorum bir. Bak bir tutmuyor. Heh tamam tutturdum. Hop şöyle bölümü de bitirelim. Shadow'la bitirdik bu sefer. Ben küçükken her karakterle bitirmiştim ya bu oyunu. Yani net hatırlıyorum. Her karakterle teker teker Cream'inden ne? Cream olması da çok böyle ilginçtir bu arada bu oyunda. Yani şu anlamda Cream'i oynayabildiğiniz tek oyun Sonic Advance falan. Sonic Advance'de de olunca zaten bu da Sonic Advance'de esinlenince oluyor. Sonic Heroes'da da oynanıyordu gerçi Cream. Ulan bu boss'u da hatırladım ya. Daha seri seri atmaya başlıyordu. Orada ben gıcık kapıyordum. Çünkü görüyorsunuz zorlaşıyor. Çok gıcık ya. Lan şuna bak. Öldüm zaten. Nasıl geçeceğim Allah için, nasıl geçeyim ben bunu? Bak vuruyorum bana vuruyor. Vuruyorum vuruluyorum. Vuruyorum vuruluyorum. Bu ne ya? Bu ne kardeş? Oğlum vallahi vuruyorum bak. Bak. Ya küçükken de ben buna çok sinir oluyordum. Şimdi de çok sinir oldum. Ha yüzük gitti bittim. Hadi öl ya. Öldü. Öldü öldü. <laughs> Of öldürdüm. Küçükken bunu işte her öldürdüğümde böyle o kadar seviniyordum ki yani. Çünkü çok gıcık bir şey ve insan bir şey başarmış gibi hissediyordu ya. <laughs> Abi evet burada da bitiyordu oyun. Yani ilk iki tane zon yapmış adamlar. Burada bitiyordu böyle. Yani insan devamını çok ister ama işte her güzel şeyin bir sonu var. Böyle bitiyordu oyun. Bunu hatırlıyorsunuz mu? Böyle bir şey vardı. Bu çok eski bu arada. Hani bayağı eski. Ben bunu küçükken oynuyordum. Yani zaten oğlum çizimlere falan bak. Adam normal eliyle çizmiş. Bazılarını PNG koymuş internetten. Lan ne oldu? Heh tamam benim hatam ya. Beni uzaklaştır demişim. Tamam tamam. Abi böyle Chaos çıkıyor karşınıza mesela. Geldi. Ne yapacak? Atak. Vurdu. Bu kadar. Hani aşırı basit bir şey şekilde. Ha bak nasıl seçtiğini de gösteriyordu bu arada. Bak ne yaptığını gösteriyor. Duruyor duruyor duruyor. Ne yapacağım bana kardeşim? Kardeşim onu yapma. Onu yapma. Onu bana yapma. Pat gittik, öldü. Sonic öldü. Ölmedi lan, kalk. Healer yok, hayır basma basma. Ya ne healer ya? Hileci. Ya nece? Oha 350 can bastı çüş. Abi ses efektleri falan hep aklımda ya. Valla. Sonic öl artık. Sonic öldü. Yeter. Aha. Oha Shadow geldi. <laughs> Oo Shadow geldi. Shadow günü kurtaracak. İzleyin. Chaos kontrolü attım şimdi. Neye uğradığını şaşıracak. Gel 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 gel. Şöyle vur. Pat. Lan ne oldu? Heh ilk böyle <laughs> vuruyor.
Oğlum feleğe şaştı. 857. Easy. Her yerde çizim tarzı farklı ya. Oğlum kaç kişi çiziyor bunu? Eggman'e bak ya. Hatırlıyorum ben bu Eggman'i. Aa, Chaos Emerald var. Belki burada Knuckles olabilir. Diyoruz bakıyoruz. Evet, Knuckles geldi. Oğlum çizime bak Knuckles'ın. Hatırlıyorum. Abi ben bunların hepsini hatırlıyorum. Küçükken oynuyordum ya. Ne oluyor, ne oluyor? Bu nasıl savaş geçişi? Knuckles dur lan, vurma lan. Magic Energy Beam al basayım. Al kardeşim Knuckles. Kaç kardeşim, önerim kaçma. Önerim kaçma. Kaçmazsan aha öyle paket olursun. Bunlar çok eski bu arada. 2001, 2002 falan belki. Aa hatırlıyorum. Sonic'le Shadow'u birleştirme projesi vardı bunun. Shadow zaten Sonic'in kopyası, bir de onu bir daha birleştirme. Evet abi. Sonic planı bozacak. Abi <laughs> ağza bak. <laughs> Abi küçükken buna gülüyordum böyle ya. Bigger Digger Robot. Gelsin bakayım o ya. Kimmiş? Oo, ikinci parta devam edecek diyor. Bitti lan hemen. Tamam şimdi geçtim ikinci parta. Abi ne olduğunu biliyorum. Az önce geçtim ya. Bunları az önce yaptım. Abi az önce baktım. Oyun bu arada 2005 oyunuymuş. 2005'te kaç tane flash oyun vardı? Bunlardan biri daha böyle adam her yerini çizmiş yazmışlar. İşe bak. Hocam ne ara level 11 oldum ben? Ne oluyor? Süper form. Dönüş. Süper Sonic olacağım. Sarı olduk. Evet olduk. Valla ata bastım dümdüz. Aha yardım adamı. Vurdum, aha robotun öyle patlar Eggman. No way diyor. He he aynen. Aha DNA aktarımı olmuş. Hayda tak tak geçirdi oğlum Sonic'e. Ne oluyor? Kaç Sonic? Ne oluyor? Shadow da geldi. Abi ikinizin karışımı ya işte. Selkadum. He tamam abi Selkadum'u biliyoruz. Abi ne oluyor buraya? Portal açılıyor ya. Portala bak ya Rabbi. Aa, portalın içine çekiliyor herkes. Adama bir şey olmuyor. O da çekiliyor tamam. Abi herkes gidiyor. Bay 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 bay. Bu da gitti, bu da gitti. Eggman gitmedi. Abi kafada bin tane soru. Neredeyiz, ne oluyor falan diyor Sonic. Evet bu da bitti. Aha abi geldim diğer episode 2'ye. Aa, diğer evrende bunlar olmaya başlamış falan filan. Aha abi uyan diyor. Tamam diğer evrene geldiğimizde Nice çıktı karşımıza. Abo buralar ne oğlum? Çok yer var. Real falan bir şeyler varmış. Bunlar takım olmuş. Lan Ristar çıktı abi. Ristar'ı falan da ben hep burada gördüm, tanıdım. Bunu ben yıldız adam olarak falan biliyordum. Oo ne oluyor oğlum? Döne döne oluyoruz. Hatırladım evet, döne döne olduğunu hatırladım böyle. Abi ya nostaljik şunları ben hepsini oynamıştım eskiden. Star Rain yap bakayım şöyle bir ne yapıyor. Küçükken oturuyordum böyle. Yıldıza yıldızla vuruyordum. <laughs> Hop normal formuna döndü Sonic. Ha yok oğlum adam ölmedi ki. Neyin XP'sini kazandık? Kovalıyorlar havada da nereye kadar kovalıyorsunuz kardeşim? Ne oldu oğlum? Sonic taklaya geldi. Sonic kudurdu. Gözüm kör olacak. Gözüm kör olacak. Arka plan çok kötü. Sonic hayır hayır taklaya geleceksin. Sonic. Oo arkasına geçti. Saldır saldır. Pat.
İşte küçükken bunları izliyordum böyle çok şey oluyordum böyle seviniyordum. O çok iyi falan filan diye. Mesela şimdi baktığınızda harbi bunlar çok kötü ki çok da iyi değiller zaten, evet onu da kabul de. Abi nostalji var ya, vallahi nostalji var şunlarda. Oğlum geçirdi bize, ne oluyor? Kritik vurdu, öldük. Sonic öldü. Sonic yaşamıyor. Yok yine buraya ala geldi ya, yeter ya. Vur vur, ne oluyor oğlum bu çizimler ne? <laughs> Ya gücümüzü çekti, ne oldu ya? Magical Apollo kız, ne oluyor oğlum? O ne oluyor oğlum? Lan yeter yeter, ne oluyor, yapmadığı şey içimize girdi lan. Oo 3700 vurdu adam. Lan bu ne? Ne alaka? Daha devam edecek diyor bir de. Bunun galiba ama devamı yok. Ben bir bakayım. Abi devamı olmaz mı? 4 1 4 2 5 6. Bunlar ne oğlum? Adam 2 yıl boyunca yapmış bunları. 7. Lan bitmez bunlar oyun oyna. Ya 8. Yani daha da abi 9. Ne finali 9. Yuh, daha da yeter kardeşim, yeter. Abi böyle bir şey buldum, Sonic Extreme diye. İptal edilen bir Sonic oyunu var Sonic Extreme diye. Onunla var ne alakası var Allah. Bu ne? Bu ne? Niye Mario düşmanı var burada? Wiggler ne arıyorsun sen burada? Bu ne? Lan ben bunu buldum, böyle Sonic Monic yazıyor. Bu bana tanıdık geldi. Yok abi ben böyle bir şey oynamadım ve küçükken de oynasam nefret edermişim. Bu ne? Sonic 2 müziği galiba bu. Ne oldu? Niye görünmez oldum ya? Oğlum yemin ediyorum şu an bir illüzyona uğradım. Bu oyunu neden oynadığımı falan bilmiyorum. Şu an beyin yıkama operasyonu gerçekleştiriliyor olabilir bana. Bu bir derin devlet projesi de olabilir. Abi oyun mu bitiyor yoksa? Dın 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 dın. Ana ne oldu? Ya bir git, bu oynanmaz ya, çık. 2001'den şöyle bir şey buldum. Şuna bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de ne oldu? Süper Sonic oldum. Bir amacı yok. Oyun bu kadar. 2001 lan. İlk Flash oyunlarından falan yani. <laughs> Ya ama ya sadece göstermek istedim şunu. Abi geldik yine bu MMS RPG'ye. Mario Flash oyunlarını oynadığım videoda tam birincisini oynamıştık. Son kısmında Sonic gelmişti. O zaten bunun ikincisi işte. İlkini oynamıştık biz. Aha yarış yapacağız. Nasıl yapacağız yarışı? Abi Chaos Spear diyelim. Hadi bakalım atalım şöyle. Tak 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 tak, animasyonlara bak oğlum, havalı he. Sorma ne havalı ne havalı. Küçük Osman şu an burada havadan öldü bitti bile oynarken. <laughs> Ben bunu bir yeneyim, bu bayağı sürecek. Lan 50 canı kaldı, 50 50, hadi kardeşim ya. Evet yendik sonunda, hadi bay bay. Aa hatırlıyorum buraya geldiklerini. Arkada da Mega Man müziği çalıyor he. Eggman'i yeneceğiz şu an. O kadar uzun sürecek ki. Neyse biraz Chaos Control atalım bir, ne oluyormuş. Oo oğlum iyi lan, 800 vurduk. Lan ne yapıyorsun Eggman ya? Hep aynı şeyi yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım lan.
Allah, evet yendik. Bak şöyle şuradan kim düşüyor şimdi? Mario düştü. Mario'yu çıkar kardeşim. Burada ikincisi de bitti. Oğlum girdim bu sefer de MMSRPG 3'e. Allah bitmiyor. Yok 4 tane var bundan işte. Şu an üçüncüdeyiz. Vay hıza bak oğlum. Adamlar çok hızlı. VS atıyorlar. Atın bakayım. Lan oğlum Tails'u doğradılar lan. Lan oğlum gidin yardım edin. Allah olay çıkacak. Ana kız geldi. Allah Allah, bunun bizim içimizden geçecek ha, ben söyleyeyim. Seni beleş uçacak oğlum. Gel buraya. Tek atacağım. Umarım. Umarım tek atarsın. Ay ne alaka abi, Knuckles'la Tails'ın böyle bir saldırısı ne alaka şu an? Vur. Ne oluyor? Evet mükemmel. Aa savaş. Ulan niye savaşıyoruz Shadow ya? Daha demin beraber karşı Metal Sonic'e Eggman'e saldırmadık mı? Haydi köyüne. Bot. Işıklı mışıklı savaşlar ya anca. Shadow öldü. Bye bye. No diye bağırıyor. Kim ölmüş ya? Ne oluyor? Bowser geldi. Şey geldi. Omega mı neydi adı? Eggman geldi. Evet. Herkes 20.000 can ne? Vur vur bitmez Allah belanı. Aa ölüyoruz ya kardeşim. Aa çok üzüldüm biliyor musun? Sonic'le Shadow pert. Pert çok üzüldüm. Hayda. Chaos Emerald tam Sonic. Aa, tamam da Mario niye Chaos Emerald alıyor? Ne oluyor oğlum? Hayda. Mario Super Mario oldu değil mi? Bu ne 100.000 can? Bu ne, bu ne? Ben bununla savaşmam lan git. Oğlum bir şey daha buldum da ne oluyor şu an Sonic? Oh my god. Mamma mia. Evet harika. Ne lan bu, mantar atma özelliği var. Lan Mario çıktı. Dur Mario'nun kafasına kafasına vurayım. Mario öldü. Ne oluyor abi? Tails var burada. Kisses Sonic ne diyor oğlum? Lan Sonsu'dan ne diyor? Lan çık git. Abi bu RPG şeyleri bitmiyor Sonic'ler. Bu da Final Fantasy ile Sonic'in birleşmiş hali. Şuna bakın ya. Uyanıyor Sonic. Ya ama hani şuna bakın yine aynı işte. Yani oynadığımız gibi mesela bu. Mesela bu ikincisi falan, bunlar değil de benim oynadığım. Ha abi ben bunu oynuyordum işte. Abi şu bana çok nostaljik. Ben bu altıncısıymış. Final Fantasy X Sonic 6'ymış. Ben bunu o kadar çok oynuyordum ki şu karakter nedir ne değildir bilmem, tamam mı? Şu yeşil beyaz Sonic umurumda bile değil. Abi hatırlıyor musun saldırı şeklini falan ya? Of bak bak geliyor oğlum. Baba geliyor. Baba biliyor taktiği ya. <laughs> Abi ne oldu? Vur bakayım. Ya işlemez öyle. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Fatih. Daha fazla, daha fazla yetmez bu kadar. Oğlum Cloud'un kılıcını aldı Final Fantasy'den. Ne oluyor? Ne oluyor? Gel sana bundan basayım kardeş ya. Tak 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 tak. Ne oldu? Ne oldu lan? Bu kim oğlum? Beyaz Sonic. Aa, ben burayı hatırlıyorum. Allah be.
Bu videoyu çekerken de aklıma geldi, bu hangi oyunda acaba bu sekans diye. Abi çok aklımda yani şu sekans. Vay be, buradanmış, bu oyundanmış. Ben unuttum gittim oğlum bu oyundan olduğunu. Rankımız da SSS he. O Sonic Smash Brothers. Hadi bakayım birilerini döveceğiz. O profil diyor LatinTrousle. Sığmadı LatinTrousle. Heh, böyle olsun tamam. Ne oluyor, kimi döveceğiz oğlum? He la la dur la dur la dur lan. Ama bunun yerine gidin abi. Bu Smash olayında Super Smash Flash oynayın. Ya da Super Flash Smash mi? Neyse işte ondan oynayın. O çok daha iyi. Bye bye. Bak hala geliyor. Bye bye. Çıkma lan. Nereye çıkıyorsun? Bay bay. Aha kazandım. Nasıl olduysa. Ya geç Allah için ya. Oynamayın bunu. Abi son olarak da bunu oynayacağım. Bu çok garip. Bu resmi. İşte Shadow the Hedgehog var ya. Shadow the Hedgehog adamlar Flash halini yapmış ve animasyonları iyi lan. Ekran bende küçücük de böyle aslında. Şu an göstereyim orijinalini. Siz de büyüteceğim tabi. Bu tam şey olmuş bence. Flash'tan <laughs> ziyade öldüm ne alaka? Hani tuşlu telefonları çıkar ya böyle Nokia'lara falan. Onlardan olmuş bence. Neyse ne, aman videonun sonuna gelelim biz. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Bu oyunu da boş ver, oynama. <laughs> Neyse neyse. Hadi kendine çok iyi bak ve hoşça kal.